Sektörünü, eğitim sektörünü, birçok sektörü ele aldık. Yaşanan mağduriyetleri ele aldık. Bu kez de uzman çavuşlarımızı değerlendireceğiz. Uzmanlar Federasyonu Genel Başkanı Ali Tilkici bizlerle birlikte. Ali Bey merhabalar, hoş geldiniz efendim.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum Ali Bey. Şöyle başlayalım efendim. Nasılsınız diyeyim öncelikle.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Ee, T V beş, T V beş tüm yayın yönetimine, e, çalışanlarına, kahramanlar adına teşekkür ediyorum.
Evet.
Tüm İslam aleminin Mevlid Kandilini kutluyorum.
Evet, bizler de çok teşekkür ediyoruz efendim katılımınız için. Ee, özellikle şöyle başlamak istiyorum. Ee, sizler uzman çavuşların haklarını e, sık sık dillendiren kişilerden bir tanesisiniz. Ve bu mağduriyetlerin neler olduğunu öncelikle sizden dinlemek isterim. Mağduriyetlerin üzerine konuşalım, ardından devam edelim.
Teşekkür ederim. bin dokuz yüz seksen altı yılında Türk Silahlı Kuvvetleri'nde devamlılık arz eden kritik kadro görevlerinde görevlendirilmek üzere alımları yapılan uzman çavuşlar hali hazırda büyük bir fedakarlıkla iki yüz bin görevde altmış bin emeklisi, yüz bin şehit, e, gazi mevcudiyetiyle beraber bir buçuk milyonluk bir camiamız var.
Evet.
Bizim en büyük sorunlarımızdan bir tanesi meslekte bin dokuz yüz seksen altı yılından itibaren sözleşme ile görev yapmamız.
Hı hı.
Mesleki güvence olmaması, amirin iki dudağı arasında meslekten atamaların sözleşme fesihlerinin olması, kahramanların sağlık yönetmeliği maddelerinin olmaması, hastalandıklarında hastalıklarına doksan gün gibi bir süre biçilmesi, doksan gün içerisinde iyileşmezseniz, e, geçmişte yaptığınız ne tür kahramanlık olursa olsun bakılmaksızın sözleşme fesihlerinin, e, yapılması, kahramanların aile birlikteliğinin olmaması, şark görevlerinden çıkamamaları, yirmi dört yirmi dört çalışmaları, e, hiçbir yönetmeliklerinin bulunmaması, çalışma, sicil, atama yönetmeliklerinin ve yönergelerinin, e, yapılmaması, e, geçici bir süreliğine alınmış gibi davranılmaları en büyük sorunları bunlar.
Evet.
Emeklilerimizin de tabii ki bir sürü sorunları var. Halihazırda olduğu gibi sorunlar, e, yumağında, e, uğraşan kahramanlar.
Peki Ali Bey, şunu sormak istiyorum efendim. Şu anda yorumlarda da çok sık yazılıyor veyahut da yayınımızdan önce de çok fazla e, bu konuda talep ve e, tepki söz konusuydu. Özellikle mesleki güvence konusu e, çok fazla tartışılan bir mesele. Bu konuda neler söylersiniz efendim?
Devletimiz büyüktür. Hükümetimiz geçmiş dönemde, yirmi yedinci dönemde de bir sürü sözleşmeli memura, vekil imama, çeşitli statülere, meslek gruplarına kadro verdi, mesleki güvence verdi. Burada e, yine kahramanlar ayrı tutuldu.
Hı hı.
Mesleği askerlik olan birinin noterle, sözleşmeyle işi olmaz. Biz sözümüzü, yeminimizi milletimize verdik. Bu bayrağı indirmeyeceğimize, ezanları susturmayacağımıza, vatanın bölünmez bütünlüğü için gerekirse can vereceğimizin yeminini bayrak üzerinde, kutsal kitap üzerinde biz yeminimizi askerlik mesleğine başlarken verdik ve sözümüzü yerine getiriyoruz. Görmek isteyenler şehitliklerde görebilirler.
Hı hı.
Mesleğe askerlik olan birine üç yıl yap, beş yıl vatanı koru, üç yıl vatan için öl, beş yıl içerisinde tüm zorlukları geçir. Ama senin en ufak bir hastalandığında ben seni meslekten atayım diye bir e, kanun olmaz. otuz yedi yıldır biz bu e, mağduriyet ile yaşıyoruz. Artık bu mağduriyetin sona erdirilmesini istiyoruz.
Evet.
Bize seçim döneminde de hem hükümetten hem Sayın Cumhurbaşkanı'ndan, bakanlardan yaptığımız görüşmelerden sözler verildi. Bu sorunu çözeceklerini dile getirdiler. Biz kahramanlar bu sözlerin tutulmasını bekliyorlar.
Evet. Peki Ali Bey, şunu da sormak istiyorum. otuz yedi yıl gerçekten çok uzun bir süreç ve şu anda günümüzde bu konularla ilgili çalışmalar ne durumda efendim? Gerek atamalar konusunda, gerek kadrolanma konusunda çalışmalar ne durumda? Hükümet ve devlet yetkilileri burada çalışma yürütüyorlar mı?
Bakanlıkta bir çalışma var. Ee, bu ay içerisinde, Ekim ayı içerisinde e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geleceği söylenen tüm e, askeri personelin özlük haklarıyla alakalı bir kanun teklif tasarısı meclise gelecek. Türkiye Büyük Millet Meclisi Savunma Komisyonu'na gelecek. Orada da görüşülecek ama içeriği konusunda bilmiyorum. E, Milli Savunma Bakanlığı'nda yaptığımız toplantıda bizlere düzeltecekleri konuları söylediler. Üzerinde çalışacaklarını söylediler. Biz de o sözlerin yerine getirilmesini bekliyoruz.
Evet.
Ee, şöyle bir düşünün ki kanser hastalığından kanser olan bir uzman çavuş iyileşse dahi sözleşmesi feshediliyor. Yani dışarıda e, herhangi bir hiçbir suçu olmadan bir kazaya karışsa, eli ayağı kolu kırılsa doksan gün içerisinde iyileşmesi bekleniyor. Eğer iyileşmezse sözleşme fesihleri yapılıyor.
Hı hı.
Yani burada e, insan haklarına aykırı durumlar var. Hiçbir statüye, hiçbir meslek grubuna yapılmayan zorluklar var. Kahramanlarımıza sahip çıkmamız lazım. Tüm büyük Türk milletine e, buradan sesleniyorum. Kahramanlar sizin evlatlarınız, evlatlarınıza sahip çıkın.
bin dokuz yüz seksen altı yılından beri Burak Bey beş yüz on bin e, uzman çavuş alımı yapılmış.
Evet.
Bu beş yüz on bin kişiden e, dört yüz elli bin tanesi e, sözleşmeden atılmış, bırakmış e, veyahut da şehit gazi olmuş.
Evet.
Emekli olabilen, finale erebilen altmış bin kişi var. Yani yüzde onu.
Hı hı.
Bu sayı gittikçe daha da düşecek. Çünkü yaş kıstası yükseldi. Biz elli beş yaşına kadar çalışabiliyoruz. elli beş yaşında emekli oluyoruz. elli beş yaşındaki bir uzman çavuştan yirmi yaşındaki personelin sağlık ve spor standartları isteniyor. elli beş yaşındaki bir uzman çavuştan kırk beş kilo sırt çantasıyla dağlarda operasyona katılmaları, katılamazsa sözleşme fesihleri, spor testlerini yirmi yaşındaki bir kişi gibi yapamazsa sözleşme fesihleri, sağlık, kan, herhangi bir hastalık, tansiyon hastalığı, şeker hastalığı veyahut da bel fıtığı, boyun fıtığı, herhangi bir hastalıkta kalpte stentler, bel, belde platin takılmaları hepsi sözleşme feshi.
Evet.
Geçmişte nerede e, ne görev yaptığınıza bakılmaksızın sözleşme feshi. Ailesinin durumuna, çocuklarının durumuna bakılmaksızın meslekten atılmalar var. Bu kahramanlara hem devletimizin, devlet büyüklerimizin sahip çıkmasını, milletimizin arka çıkmasını bekliyoruz. Biz sırtımızı büyük Türk milletine yasladık.
Evet.
Kahramanlar olarak en büyük gayemiz milletimize hizmet etmek, devletimizin adını sürdürmek, devletimizin bölünmez bütünlüğünü devam ettirmek. Bizim arkamızda milletimiz var, devletimizin de bize sahip çıkacağını, verilen sözleri yerine getireceğine inanıyoruz.
Peki Ali Bey, burada birçok konuya, birçok mağduriyete değiniyorsunuz. Bu mağduriyetlerin, bu problemlerin çözümü için iletişime geçebildiğiniz yetkililer, siyasiler mevcut mu efendim? Çalışmalarınız ne durumda?
Muhalefet partilerinin başta genel başkanları olmak üzere tümü bizlere e, destek veriyorlar.
Evet.
Hükümet Partisi'nden de bakanlık, Sayın Cumhurbaşkanımız, Milliyetçi Hareket Partisi'nden Sayın Genel Başkan, Genel Başkan Yardımcıları, milletvekilleri destek veriyorlar ve e, düzelteceklerini söylüyorlar. E, konuyla ilgilendiklerini söylüyorlar. Biz de görüşmelerimizi bu minvalde yapıyoruz.
Hı hı.
E, kahramanların sorunu devletin sorunu, kahramanların sorunun siyasi bir partisi olmaz.
E, A partilinin de, B partilinin de, C partilinin de evlatları var bu silahlı kuvvetlerin içerisinde. E, hep birlikte devletin bütünlüğü, e, bağımsızlığını devam ettirmek için mücadele ediyoruz. Bu topraklar için can veriyor bu kahramanlar. E, bizlere verilen sözler var. Görüşmelerimiz hem bakanlık seviyesinde hem Sayın Cumhurbaşkanlığı seviyesinde devam ettirildi. E, bu dönemde, yirmi sekizinci dönemde çözüleceğini söylüyorlar.
Hı hı.
Süre gelen çok büyük sorunlar var. Emeklilerimizin sorunları var. Bunu da buradan söylemem lazım.
Evet.
Emeklilerimiz çok az bir maaşla emekli ediliyorlar. Daha önceden kırk beş yaş kıstası nedeniyle e, zorunlu emekli edildikleri için alt derecelere düşemediler. E, devletimiz, hükümetimiz bir üç bin altı yüz ek gösterge verdi. Bu ek göstergeden biz faydalanamıyoruz. E, iki bin on iki yılında tüm devlet memurlarına verilen mücavir iller kapsamında bir derecenin kahraman emekli uzman çavuşlara da fedakarlıklarının karşılığı olarak verilmesini bekliyoruz.
Evet. Ali Bey, peki son olarak şunu da sormak istiyorum. Bizler bu ekranlar, bu ekranlarda hem eğitimcilerimizin, hem sağlık sektöründeki vatandaşlarımızın, hem üreticilerimizin problemlerini de e, gündeme getirmeye çalıştık. Ve aslında e, burada ortak payda olarak verilen bazı vaatlerin yerine getirilmemesini gördük. Peki uzman çavuşlarımız için böyle bir şey gündemde var mıdır? E, verilen seçim dönemlerinde özellikle verilen vaatler söz konusu mudur? Neler söylersiniz bu konuda?
Seçim döneminde e, en alt e, rütbeden, en e, alt yetkiliden en üst yetkiliye kadar herkes bize söz verdi.
Evet.
Bunu televizyon kanallarında da söz verdiler. Çözeceğiz dediler. Sorunlarını yirmi yedinci dönemde yetişmedi. yirmi sekizinci dönemin ilk başlar başlamaz çözeceğiz. Uzman çavuşları mesleki güvenceye kavuşturacağız. Uzman çavuşların e, kadro olmazsa olmazı, bu bizim olmazsa olmazımız diyen e, siyasi partiler var. E, bakanlıkta aynı şekilde bizlere sözler verdiler. Biz bu sözlerin yerine getirilmesini bekliyoruz. Bakın,
Hı hı.
e, tüm sözleşmeli memurlara, hiçbir meslek grubunu küçümsemeden söylüyorum, e, memuriyette temizlik görevlilerine mesleki güvence verildi.
Evet.
Taşeron işçilere, geçici işçilere, mevsimlik işçilere, devlete hizmet eden birkaç aylığına hizmet edecek mevsimlik işçilerin mesleki güvencesi e, verildi. Burada e, canını veren, vatan için canını veren, ailesinden ayrı, yirmi yirmi beş yıl ailesinden ayrı üst bölgesi, operasyon, e, yurt dışı geze geze e, mesleğini icra eden kahramanlara ne yazık ki kadro verilmedi. Burada düşünülmedi. yirmi sekizinci dönemde bunun telafi edileceğini e, umuyoruz, bekliyoruz. Kahramanları üzgün bırakmayın, kahramanları kırgın bırakmayın, kahramanları e, bu fedakarlıklarına vefa gösterin e, diyoruz.
Hı hı.
Bir kahraman şehit olduğunda selasını okuyan müezzin kadrolu, mezarını kazan mezarlık görevlisi kadrolu, cenaze namazını kıldıran imam kadrolu, sadece tabutun içerisinde yatan şehit sözleşmeli, o da cennette kadrolu, bu dünyada da kadrolu olmasını bekliyoruz. Yetkilileri biraz vefaya davet ediyoruz. Sözlerinde durmalarını bekliyoruz.
Evet. Peki efendim, bizler de e, sizlerin sesini duyurabilmek için bu yayını yaptık. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mıdır diye sormuş olayım.
Yedi düvelde ben mazlumum diyen tüm milletlere Türk Silahlı Kuvvetleri yardım elini uzatıyor, okşayan el oluyor. Bugün Libya'da, Suriye'de, Kuzey Irak'ta, Somali'de, Azerbaycan'da, Katar'da, Kosova'da kahramanlarımız var. Bu kahramanların yüzde sekseninin de Büyük Türk milletinin evlatları uzman çavuşlar oluşturuyor.
Hı hı.
Yüzde sekseni uzman çavuşlar.
Evet.
Bu kahramanların ailesi yok. Ailelerini, eşleri, anne babaları çocuklarını büyütüyorlar. Bu kahramanlara büyük Türk milletinin sahip çıkmasını, devlet yetkililerinin sahip çıkmasını bekliyoruz. Her dönemde bir yok sayılma, hor görülme. Zaten biz e, kanun ve yönetmeliklerle amirlerin gözünde e, bunları yaşıyoruz. Bir de milletimizin sahip çıkmasını bekliyoruz. Milletimiz bu kahramanlara sahip çıksın. Bu kahramanlar sizin evlatlarınız. Sadece üzüntünüzü şehadete erdiklerinde kırk beş saniyelik bir dakikalık televizyon kanallarında verilen şehit cenaze törenlerinde göstermeyin. Bu kahramanlara vefa borcumuz var.
Evet.
elli yaşında bu vatanın bölünmez bütünlüğü için, milletin huzuru için yazın kırk beş derece sıcakta, kışın eksi yirmi derece soğukta kahramanlar milletin huzuru için nöbet tutuyorlar. Askerliğin sözleşmesi olmaz.
Kesinlikle.
Askerliğin noterle işi olmaz. Biz milletimize yemin ettik. Sizin huzurunuz için can vereceğiz dedik. Biz sözümüzdeyiz. Milletimizi başımızın üstünde taşırız. Devletimizin emrindeyiz. Asla isyan etmiyoruz. Yanlış anlaşılmasın. Fakat bu kahramanların çok büyük özlük hakları, sorunları var ve görmezden geliniyor. Söz veriliyor, yapılmıyor. İnşallah bu yayınla beraber bizleri duyarlar, bu kahramanları verdikleri sözleri yerine getirirler.
Peki. Ali Bey, katılımınız ve katkılarınız için çok teşekkür ediyorum efendim. Bizler de dileriz ki bu mağduriyetler, bu dillendirilen problemler bir an önce çözüme kavuşsun ve her kesim tabii ki de istediklerini elde edebilsin, haklarını elde edebilsin. Tek temennimiz de budur. Bir kez daha çok teşekkür ederim.
T V beş ailesine teşekkür ediyorum. Vatan savunmasının sözleşmesi olmaz diyorum. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun, görüşmek üzere. Evet sevgili